Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün şöyle ödüllerimiz gelmiş. Onlara bir bakalım. Onları alalım. 10.000 altınımız var. Güzel. Efsane paket gelmiş etkinlik ödülünden. Onu açalım. Şöyle. Bakalım ne çıktı. Oo, gök muhafız. Güzel. Gök muhafızımız tam değildi. İnşallah onda tam. Oo, Pagiso artı 5 hız çıktı. Çok iyi. Güzel. Gök muhafıza ne kadar kart kalmış? Tamam, bunun bir dağıtmış kart falan var. Onu da tamamlarız inşallah yakın zamanda. Koleksiyoner paketimiz var. Bunu da açalım bakalım. Ne çıkacak? Ya bunlar çok önemli değil ama işte 6 level olduğu zaman bunlar daha iyi olacak. Hani oradan da işte elmas falan alırız. Şöyle bir maçın oyuncusu yapalım yine. Sizlerle beraber. Evet. Yine bir yapıyoruz sürekli. 10. adıma kadar. Arkadaşlar benim dün bayağı bir elmasım vardı. 2200 elmasım falan vardı. Dün bir maçın oyuncusuna falan gireyim dedim şu şeyi çıkartırız diye. Kuyruğu çıkartırız diye. Vallahi hiç bir şey vermedi ya. Yani bir şey çıkmadı. Az önce zaten kırmızı kart geldi. Yeni bir işe yaramadı. Ya ben bir daha böyle hani giriyorlar ya mesela hani kırmızı çıktıktan sonra ben bir daha girmiyorum yani hani elmasım gitmesin diye. Çünkü bir daha video izleme şansınız falan olmuyor girdikten sonra. Oyunu biraz kötü bence. Şurada yeteneklerimiz vardı. Onlara bakalım bir. Tamam, güzel, artı 9 şut. Güzel. Paris'e artı 5 hız gelmiş. Şöyle takıma girelim. Takım kutusu var. 15.000 taraftar toplamışız. Güzel. Tamam. Şöyle alalım bakalım mistik pandamıza. Seçelim. Kariyerde ne var? Aa, güzel. Kariyer maçı yapalım ya bir tane. Şöyle güçlerimize bakalım bir. Güçlerimiz bitmiş. Vallahi bunlara elmas vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Rakipler güçlü geliyor. Güzel aynamız var. Büyük kale, bomba. Bunu acaba görünmez top mu yapsam ya? Düşünüyorum da bomba çok işe yaramıyor sanki ya. Adam mesela büyük kafa açtığı zaman falan çok işe yaramıyor ama. Neyse tamam, şöyle bir kariyer maçı yapalım bakalım. Kim gelecek? Vallahi inşallah kasmaz ya video. Video sırasında gerçekten çok kasıyor oyun. Evet. Unholy Hunter 7 geldi. Bol şans reis. Sonic Boom klanından. Büyük ihtimalle etkinliğe girmiştir bu da kardeş. Güzel. Güzel gol attı. Şöyle kafa sektirip. Bir dakika reis. Güzel. Şöyle alttan bıraktık topu. Abi niye kasıyor bu oyun ya? Bir dakika. Reis bir dakika. Reis. Reis sakin ol ya.
Güzel. Şöyle 3 yaptık. Reis onu yemezler ya. Şöyle güzel bir üçgen vuruş. Bakın MS girdi yine ya. Güzel, alttan attık. Abi ben sana özel güç açmam lazım. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü kariyer maçı. Güzel. Klon kaleci attı. Açtı. At. Hayda. Nasıl girdi ya o top? Güzel. 4 yaptık. Reis onu yemezler artık ya. Güzel tuttu. Güzel. Şöyle 8 yaptık. Güzel kaçtı. Bu maçı aldık. Güzel oldu. Bakalım bir rakibi. Neredenmiş? O 21.000 maçı varmış. Tecrübeli kendisi. Bol şans dileyelim şöyle. Güzel. Devam et. Bakalım ne geldi. Güzel. Mekanik avcıya 5 kart daha verdi. Kaç tane oldu? 50 tane oldu. Tamam. Bunu da yükseltmesini yaparız bunda yakında. Şimdi buna yetiyor mu? Aa, biletimiz yetmiyor buna. Almayalım bunu, bekleyelim. Sezona girelim bakalım. Şu an herkes etkinlik karakteri yıkım lordu olduğundan dolayı herkes yıkım lorduyla oynuyordur büyük ihtimalle. <laughs> Biraz yıkım lordu avlayalım ya. Şöyle elimizde mistik panda varken şöyle maçlarımıza girelim bakalım. Kim gelecek? İnşallah makrolu abiler gelmez ya vallahi. Yoksa içimizden geçerler vallahi ya. Bakalım. Arkadaşlar ayvayı yedik ya vallahi. Çok güçlü bir rakip geldi şu anda. Buna yenilebiliriz bilmiyorum gerçekten. Güzel. Şöyle alttan attık. Arkadaşım şey sıkıntısı var ya. Şu ekipmanları ben de tamamlasam çok güzel olacak da. Allah bildirim geliyor ya. MS girdi gördünüz mü? Güzel. 2 yaptık. O kaçtı. Güzel. Arkadaşlar rakibi kaçırttık vallahi ya. 2 tane attık. Bakalım kimmiş ya? Niye kaçtı acaba? Merak ettim de. 28 milyon taraftarı var. %54 galibiyet oranı. Gerçi galibiyet oranı biraz düşükmüş. Klanına bakalım. Kardeşler klanı. 16. sırada. Arkadaşlar niye kaçtı acaba ya? <laughs> Bilmiyorum. Makroydu da anlamadım. Neyse bol şans dileyelim kendisine. Güzel oyundu, iyi oyundu. Şöyle devam edelim. Videomuz daha 6 dakika olmuş. Şöyle maçlara devam edelim bakalım. Kim gelecek? Bakın ben dedim size yani şu an etkinlik kodundan dolayı herkes genelde yıkım lordunu alıyor. Hak Team'den Nuhye C09. Bol şans diyelim rakibe. Güzel, bu rakip yerden yemiyor ya. Reis. Güzel oynuyorsun. Güzel gol attık. Şöyle bol şans dileyelim de.
Reis sakin ol ya. Reis sakin. Güzel. Güzel gol attı. Güzel. Taktik yaptık. Niye adamın üstüne gidersin ki ya? Aynı golü yiyorsun. At reis at. At reis. Erkenden kullanma yani özel güçlerini. Çünkü benim güçler de var reis. Bakın görüyor musun? Aynı taktiği yapıyor adam. Güzel alttan attı. Şöyle üçgen vuruş. Güzel attı. Arkadaşlar rakip güzel oynuyor. Reis. Reis biliyorsun bu gol girebilir. Güzel adam biliyor taktiği. Ulan ne küçük kaleymiş be. Adamın küçük kalesi bitmedi ya. Reis şu golleri artık yesen diyorum ya. Şöyle 5 yaptık. Abi ben bu golleri niye yiyorum ya sürekli? Güzel 7 yaptık şöyle. 8 yaptık. Ya kardeşim o gol artık girmez ya. Kusura bakma. Şöyle topu donduruyorum. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Yani buz topun şeyi burada yani. İyi özelliği burada. Oo süre bastı. Helal. Reis niye süre bastın ya? 11-8 oldu. Dönmez reis dönmez. Artık bu maç buradan dönmez reis. Kusura bakma da. Hayır reis. Kardeşim yemezler artık ya onu. Güzel. Bakın götümüze başımıza çarpıyor top. Giriyor yani sonra. Gel reis. Güzel. 12-9 yaptık. Bol şans dileyelim. Güzel oyundu vallahi. Zevk aldım ya kardeşim. Bol şans. Güzel oyundu. Arkadaşlar sonda yaptığım şey gördünüz mü mesela? Adamın iki tane özel gücü kalmıştı. Tahmin ediyordum yani şey olduğunu. İyi özel gücü olduğunu tahmin ediyordum. Yani büyük kalesi vardı onun orada. Mesela klon kaleciyi bassaydım yani ben klon kaleci almış olsaydım büyük kaleyle onu şey yapacaktı. Hani dodge'layamayacaktım. O yüzden büyük şey aldım. Buz top aldım. Buz top yapınca büyük kale tamamen şey oldu. Hani dodge'lanmış oldu. Etkisiz kaldı. Hani bu genelde buz top alın. Hani klon kaleci çok fazla etkili değil. Hani adamın bir buzlamasına ya büyük kale açmasına bakar size. Şöyle alttan güzel bir gol. Çok gittik adamın üstüne ya. Biraz defans oynamamız lazım. Şöyle defansta biraz defans oynayalım ya. Güzel. Bu rakibi de inşallah kaçırırız erkenden.
Adamın üstüne gitmeyeceğim diyorum. Adamın üstüne gidiyorum ya. Saçma. <laughs> Şu topa gole bakar mısınız ya? Kendi kaleme attım golü. Güzel. 4-3. Şöyle attan attan attan. Reis hadi yiyeceksin onu attan. Hayır reis. Güzel. 5-3 yaptık. Bunun Mistik Pandası da herhalde 3 ya da 4'tür ya. Çünkü büyük gibi sanki biraz. Bir dakika. Sektir reis. Şöyle şöyle güzel bir gol. Güzel. 7-3 yaptık. Güzel. Kaçtı bu rakipte. Bunu da yendik arkadaşlar. Güzel oldu valla. 7-3. Evet. Top sepeti geldi. Top sepetini açalım bakalım bir. Bakalım ne gelecek. Ya buradan da çok güzel şeyler gelmiyor ya mesela. Ödüller gelmiyor. Şuraya bir efsane paket koysalar da yüzümüz gülse valla. Nerede? Devam edelim. Bakalım kim gelecek. Arkadaşlar şu az önceki adam nasıl şey yaptık ya, yendik o adamı. Hiç anlamıyorum yani. Taraftarı da yüksekti yani de. Gerçi ben de kaçıyorum da bazı şeyden, rakiplerden falan. Bir tane iskeletor geldi 6 level. Oynayalım bakalım bununla. Güzel 1-0 yaptı. Güzel zıplamıyor. Bu adamı altına atacağız ya. Şöyle 2-1 at. 2-1 pardon üstüne atacağız. Ya reis. Güzel 3-1 yaptı. Reis biz sakin ol ya. Güzel 3-2 yaptık. Şöyle defans oynayacağım ya buna. Çünkü çok... Ben niye zıplıyorum ki o anda ya? Gerçekten anlamıyorum refleks olarak. Şöyle güzel açtık. 4-3 oldu. Topu bir kafama alamıyorum ya şu an. Reis bunu yedin ya. Kusura bakma da. Güzel 6-5 yaptık. Güzel 7-6 yaptı. Güzel attı bunu.
Güzel. 8-7 yaptık. İnşallah alırız ya golü. Ah be. Ah be. Sektirme topu. Kardeş sektirme topu be. Güzel. 9-8 yaptık. İnşallah atarız ya bu son golü. Reis hayır. Hayır hayır hayır. Ah be. Son anda gitti maç ya. Çok kötü oldu. Vallahi güzel oynadı adam ya. Helal olsun. Bakalım bir gücü kaçmış ya. 103 gücündeymiş. Bakın %73 taraftarı var adamın. Neyse bol şans dileyelim. Bir rövanş atalım bakalım gelecek mi ya? Merak ettim. Güzel oynadı ama bayağı iyi oynuyor yani. Adam helal olsun. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi yani ne kadar güçlü karakteriniz olursa olsun şeye bakıyor yani bu işler biraz hani iyi oynamaya bakıyor yani. Aa yine şey geldi ya uf makro geldi. Ne yapacağız bunda? Az önceki adam mıydı bu acaba? Neyse oynayalım bakalım buna. Nasıl içimden geçti top? Nasıl içimden geçti? Arkadaşlar bu bizim içimizden geçecek ya bu adam. Bayağı iyi bu. Güzel 1-1 yaptık. Daha özeli bizden fazla ya. Bir de ekipmanı tam. Şu ekipmanları benim de almam lazım artık şeyleri. Retroları falan. Şöyle güzel 2-2 yaptık. Bu makro mu acaba ya? Tam anlayamadım da. Şöyle yukarıdan güzel 3-2. Bunu şimdi bizden özeli fazla. Nasıl olacak bilmiyorum valla. Nasıl yapacağız? Güzel 4-2 yaptık. Benim bir tane özel gücüm eksik ya. Acaba ha büyük kale. Büyük kale almam lazım benim. Güzel 5-3 yaptık. Güzel gol attı. 5-4 oldu. 6-5 at reis at. At reis at. 8-5. 9-5 yaptı. Ah be yanlış kullandık. Ya reis o kadar da değil ya. Ayıp etme. Güzel 11'e 7 yaptık. Bu top benim niye içimden geçiyor ya? Vallahi gerçekten anlamıyorum ki. Arkadaşlar MS giriyor ya. Uf. Güzel 13'e 8 yaptık. Daha verdik maçı ya.
Güzel, 14'e 9 da verdik maçı. 15'e 9 verdik maçı ya. Neyse çıkalım maçtan. Güzel maçtı. Eline sağlık diyelim rakibin. Şöyle devam edelim. Büyük kale alalım. 4 tane. Arkadaşlar dediğim gibi yani şey çok önemli bu oyunda. Şimdi mesela adam retro alıyor. Şutu artı 1 geliyor. Ejder kuyruk alıyor. İşte neye geliyor mesela, zıplamaya geliyor. Kızıl pelerin alıyor, yine zıplamaya artı 1 geliyor. Adamın gücü sizden 5 daha fazla oluyor. Ki gücü 5 daha fazla olduğu zaman da çok fazla bir şeyiniz kalmıyor. Hani. Güzel, şöyle 1-0. Yani şimdi o adamın tamam, o adamın yıkım ordu da mesela şey seviye. İşte 6 seviye. Ama şey farkı var arada. Ekipman farkı var. Ekipman farkı olunca ne oluyor işte? Gücü fazla oluyor adamın. Gücü fazla olduğu zaman da hem özeli de fazla oluyor. İşte özelle mesela takmış. Benim daha şey Mistik Panda'nın şeyleri yok. Özelleri yok. Yani bir iki tane de özel koyacağım da ben ona. Bekliyorum işte yetenek paketlerinden çıkmasını bekliyorum daha. 3-2 yaptı. Nedense videoda gerçekten çok kasıyor ya oyun. İnanılmaz kasıyor şu anda yani. Severim bilmiyorum ama gerçekten çok fazla kasıyor. Ya reis. Bu adamı nasıl oynayacağız ki ya biz? Şöyle güzel 5-4 yaptık. Bu adama şöyle güzel 6-4 yaptık. Vallahi reis. Son saniye özel güç açma da. Yani vallahi ayıp edersin ha sonra. 7-4 yaptık. Ya ben neyse açacağım arkadaşlar yani, ne olur ne olmaz. Çok büyük sıkıntı oluyor sonra. Özel güç. Ya şimdi mesela ben açmayacağım tamam özel güç. Adam son saniye bir gelecek. Özel gücü bir patlatacak yani üstümüze. Şöyle 11'e 5. 12'ye 5 yaptık. Güzel. Şöyle alttan. Ki öyle oluyor. Yani. Adam mesela şey yapmıyor. Özel güç açmıyor. Şu yediğim gole bak. Allah gülmekte haklısın reis ya. Çok saçma bir gol yedim. Şöyle alttan. Hadi reis ye. Ye alttan ye. Şöyle oluyor arkadaşlar. Açıklayayım ben size. Adam açmıyor özel gücünü sona kadar. Sonunda bir patlatıyor sizin üstüne özel güçleri. Yendim diyor yani. O yüzden ya şöyle söyleyeyim ben size. Özel gücünüz varsa, rakip çok tanıdık değilse bol şans dileyelim. Rakip çok tanıdık değilse gerçekten şey yapın. Nasıl desem. Hani özel güçlerinizi açın. Hiç çekinmeyin yani. Yok işte o adam özel güç açmıyor diye falan. Girmeyin yani bu şey triplere yani. Açın özel gücünüzü. Tanıdık değilse, çok tanıdık değilse yani adam. Yoksa hani kaybeden taraf siz oluyorsunuz işte. Sinirleniyorsunuz falan filan. Videomuz ne kadar olmuş? 18 dakika olmuş.
Arkadaşlar bu olsun. Güzel maçlar yaptık sizlerle. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.